Herkese yeniden merhabalar. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Asya'yı bir dolaştırmak istiyoruz. Bugün cumartesi. Sedat aslında biraz erken gelecekti. Onu birazcık bekledik. Ama bugün fuar varmış. O yüzden bayağı bir geç oldu. Şimdi hazırlandık ve Asya'yı oyun parkına götüreceğiz. Belki bir yemek falan yeriz. Bilmiyorum. Bu arada çantam geldi. Şimdi size göstereyim. Şöyle Mango'dan, ya Mango'dan almadım da markası Mango. Şöyle şu şekilde çantaya bayıldım. Ben normalde sırt çantası takıyorum ama böyle hani kısa süreli dışarı çıktığımız zaman e, ya da tek bir yere gittiğim zaman böyle küçük çantalar çok hoşuma gidiyor. Bir tık kısa ama biraz uzun olsa güzel olabilirdi ama yine de böyle beğendim. Trendyol'dan aldım bu arada. Fiyatı da seksen dokuz liraydı. Şu şekilde. Dur şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu da yeni aldığım pantolonum, onu da göstereyim size. Bu şekilde. Bu da yeni aldığım kazağım. Hazırım. Çıkıyorum.
Ama insanlar böyle tutuyor.
Ne yapıyor insan?
<laughs> İnsanlar böyle tutuyor diyor. Sen de mi tutacaksın?
Çanta yok bende.
Burayı çok seviyorum.
O beni basar.
Ver elini, ver elini. Ver elini.
Ama <laughs> ya, hadi bir daha öyle. Hadi bir daha öyle.
Allah! Evet, arkadaş buldu kendine kızım. Çok güzel oynadı orada. Şimdi karnımız acıktı.
Arkadaş.
Oturduk ne yesek diye düşünüyoruz. Asya patates kızartması istiyor. Alıştı hani oyun parkından çıkıp birkaç kere hamburger falan yemiştik ya, patates istiyor. Burger King'den falan hamburger alabiliriz, bilmiyorum.
Anne bir tane ben Metin oldum.
He?
O oynadı benimle.
Sedat lavaboya kadar gitti, gelsin. Alırız. Karnımızı doyururuz değil mi? Kaldırma eteğini anneciğim. Asya. Asya.
Aa, önce bunu, onları iyi sonra buraya gideriz, tamam.
Bir daha. Bilmiyorum artık.
Ama gideriz anne.
Bilemiyorum. Baban çok yorgunmuş.
Ha?
Evde oynarız. Kızına büyük boy patates söylemiş.
Ama ben de yiyeceğim.
Tabii beraber yemek içindir. <laughs> Bize afiyet olsun.
Neden bunları açmadın?
Onlar sağlıksız diye açma.
Oyuncakçıya gelmek istedi hanımefendi. Dolaşacağız bakalım. Aslında burası bebek bölümü ama. Bir şey olmaz. Burada gezmeye bayılıyor.
Yalnız şunlar telif.
Telif mi?
Evet, telif yiyorsun onlardan.
Nasıl ya?
<laughs> Vallahi geçen de atmışlar markadan.
Oyuncakçıdan çıktık. Şimdi Migros'a geldik. Ben eve gidince bir tatlı yapacağım. Onun eksiklerimiz vardı. Şimdi onları alıyoruz. Bir de birkaç eksik var evde. Değil mi Asya'cığım? Onları alacağız. Biz eve geldik. Şimdi Asya'ya bir süt yapacağım. Uykusu gelmiş çünkü çok fazla. Sütünü içsin, yatsın. Ondan sonra da artık
Ben birazcık yoruldum da uyudum ben.
birazcık yoruldum da uyuyacaksın anneciğim. Artık kafa dinleyeyim değil mi biraz da ben? Dediğim gibi Migros'a girdik çıkışta. Bunları koyayım. Şunları bir çıkartayım da ayrı göstereyim bunları. Şöyle kaseler aldım. Bundan annemde vardı ve masada bence çok hoş duruyor. Benim çok hoşuma gitmişti onda da. Migros'ta görünce, çünkü e, şeyde görememiştim, bakmıştım da e, ucuzluk pazarında falan yoktu. Orada görünce alayım dedim şöyle. Fiyatı da altı doksan mıydı? yedi lira mıydı? Ama altı küsür bir şeydi sanırım.
Böyle. Kamerada büyük duruyor ama o kadar da büyük değil. Böyle kahvaltıda falan. Kahvaltı çeşitleri böyle şık durur diye düşünüyorum. altı tane. Gırdın gırdın. Böyle altı tane aldım yani. Kırmadan şunları bir koyayım da makineye atacağım bunları. Daha sonra elma aldım. Şöyle elma aldım. Bunu aldım Sinangil'in. Bu indirimdeydi. Daha sonra şöyle duş <laughs> duş jeli aldık. Bunlar böyle ufak boy. Kamerada yine çok büyük duruyor ama ufacıcık. Şöyle iki tane Hobby'nin duş jellerinden aldık. Bunlar dört liraydı. Şöyle kabartma tozu aldım. Evde var mı yok mu? Bilemediğim için hatırlamıyorum böyle bazen. Alıyorum evde oluyor falan ama gerçekten emin olamadım. Aldım ben de hem vanilya hem kabartma tozu ama sorun değil. Ben çok sık kek falan yaptığım için. Şöyle bir tane de süt aldım Pınar'ın. Bu da yeni çıkmış sanırım. Pantene'in besin takviyesi diyor. Neden netlemiyorsun? Nem terapisi diyor. Böyle şampuan aldık. Muz aldım. Sonra Asya'ya şöyle tokalar aldım renkli. Ben de kullanırım onları. Bir de şöyle bir toka aldım. Buna bayıldım. Çok şeker. Daha sonra şöyle bisküviler aldık. Böyle alışveriş bu kadar. Aldığım elmaları güzelce yıkadım. Bunlarla çok güzel elmalı rulo. Aslında pastaya benziyor ama kek. Kek diyeyim ben. Elmalı rulo kek. Harika oluyor gerçekten. Şimdi bunu beraber yapacağız. altı tane böyle orta boy elmam var. Bunları, <laughs> burası biraz zor. Bunları tek tek soyacağım. Çekirdeklerini çıkaracağım. Ondan sonra rendeleyeceğim. Daha nasıl pratik olur bilmiyorum ama elmaları rendelemek birazcık beni şey yapıyor böyle <laughs> çıldırtıyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi bunları soyarak işe başlıyorum. Daha sonra kekin malzemelerini de göstereceğim. Evet, elmalarımı rendeledim şimdi. Şöyle bir su bardağından böyle bir parmak az şekerim var. Onu döküyorum ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Elmalarım hala pişiyor. Şimdi kekimin malzemelerini hazırladım. Burada bir buçuk su bardağı un var. Bir su bardağı şeker, bir çay bardağı süt, üç tane yumurta, kabartma tozu ve vanilya.
Şeker. Yumurtam ve şekerim köpük köpük olana kadar karıştırdım. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Sütüm, unumu ekliyorum. En son kabartma tozu ve vanilyayı koyacağım. Ve vanilya, kabartma tozu. Evet, elmalı harcımı bu şekilde yağlı kağıdımın üzerine döküyorum. Bu arada yağlı kağıt mutlaka sermeniz lazım çünkü elmaların tepsiye yapışmaması gerekiyor. O yüzden mutlaka serin yani. Bu arada fırınımı da çalıştırdım. yüz yetmiş derecede çalışıyor şu anda. Bunu güzelce yayacağım. Sedat da çay demledi bu arada. Çaya yetişir mi bilmiyorum ama çünkü biraz soğuması gerekiyor. Umarım eşit olmuştur. Evet, şimdi fırına gitmeye hazır. Bu arada ne kadar duracak derseniz fırında yirmi dakika falan durur herhalde yani. Öyle düşünüyorum. Benim fırınım pişirir ama tabii ki fırından fırına değişir. Siz yine kontrol edersiniz. Şimdi fırına gitmeye. Kekimi fırından son anda çıkardım. Aslında on beş dakika olmuştu fırına atalı ama dedim gidip bakayım.
Yani bu şekilde biraz fazla kızarmış ama yanmadı yani. Hani tadına bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. İnce bir hamur olduğu için gördüğünüz gibi çok da kabarmadı. İnce hamur olduğu için çok çabuk pişebilir. Benim fırında öyle yakma problemi yok yani. Siz yine de kontrollü pişirin. Şimdi kekimi tepsiden çıkardım bu şekilde. Düz bir şekilde. Tekrardan üstüne bir yağlı kağıt koydum. Şimdi bunu ters çevireceğim. Ama yanmamam lazım. Hadi bismillah. <laughs> Evet. Şimdi üstündeki yağlı kağıdı alıyorum. Ve bunu sıcak sıcak bu şekilde rulo haline getireceğim. Şimdi kesiyorum. Evet, veda etmeye geldim. Edit yaparken fark ettim hoşçakalın demeyi unuttuğumu. Şu anda saat iki buçuk. Ve ben son zamanlarda böyle birazcık e, uyuyamıyorum geceleri. on ikiyi falan zor bulurdum eskiden. Çok çabuk uykum geliyordu. Asya yatsa da ben de yatayım diye gözümün içine bakıyordum ama böyle son zamanlarda üçü dördü falan buluyor uyumam. Yani gün içinde bayağı beni zorluyor. Bakalım hemen edit yapıp yatmayı düşünüyorum inşallah. Böyle umarım yine severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.